geldiniz. Ben Selin. Harika bir evde yaşıyorum. En güzeli de bu evi kendi kazandığım parayla satın aldım. Her gün bu şahane havuzda yüzüyorum. Garajımızda dört lüks araba var. Evimizde hizmetçiler ve aşçılar çalışıyor. Annemle babam geçen yıl işlerinden ayrıldılar. Çünkü benim sayemde milyoner olduk. Artık çalışmalarına ihtiyaç yok. Peki bu serveti nasıl edindim? Sıkı durun. Size hayatınızda duyacağınız en ilginç şeylerden birini söyleyeceğim. Tüm bu serveti bir hastalığa borçluyum. Daha doğrusu bir genetik bozukluğa. Doğru duydunuz. Bu genetik bozukluk sayesinde ayda sadece birkaç gün çalışarak on binlerce dolar kazanıyorum. Şimdi size hem bu ilginç hastalığımı hem de hastalığımın beni nasıl milyoner yaptığını anlatacağım. Hastalığımın tıptaki ismi ağrıya karşı doğuştan duyarsızlık. Kısaca CIPD adlandırılıyor. Siz buna fiziksel acı hissetmeme hastalığı diyebilirsiniz. Bu bir genetik bozukluk. Youtube'da bu bozukluğa sahip insanlarla ilgili pek çok video var. Onlardan birini izlemiş olabilirsiniz. Ben yine de hastalığım hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Çünkü gerçekten çok ilginç bozukluk. Öncelikle bu çok seyrek rastlanan bir hastalık. Dünya üzerinde en fazla 50 CIP hastası olduğu tahmin ediliyor. Genlerle ilgili bir problem olduğu bilinse de gerçek sebebi henüz anlaşılmış değil. En basit şekilde anlatmak gerekirse benim beynim acının ne demek olduğunu bilmiyor. Bu yüzden acı hissetmem gereken durumlarda acı hissetmiyorum. Bana sakın özenmeyin. Bu kesinlikle iyi bir şey değil. Bunu bir örnekle açıklayayım. Normalde acı hissetmek bir savunma mekanizması. Diyelim ki duştasınız. Yanlışlıkla sıcak suyu açtınız. O anda müthiş bir acı hissedersiniz ve hemen sıcak suyu kapatarak daha fazla yanmaktan kurtulursunuz. Ancak bende süreç böyle ilerlemiyor. Kazara sıcak su açtığımda acı hissetmediğim için suyun derimi yakacak kadar sıcak olduğunu anlayamıyorum. Kaynar suyla duş almaya devam ediyorum. O sırada derimde çok derin yanıklar oluşuyor. Bunu ancak duştan çıktığımda derimde oluşan yaraları görünce anlayabiliyorum. Derimin iyileşip eski haline dönmesi aylar sürebiliyor. Bu örnekten anladığınız üzere acı hissetmeyenler vücudunun önemli bir savunma mekanizmasından yoksunlar. Öte yandan siyah hastası olmanın iyi yanları olduğunu da söylemem lazım. Serçe parmağınızı bir yere vurduğunuzda canınız müthiş acır değil mi? Ben o açıdan şanslıyım. Serçe parmağım o an kırılsa bile acı hissetmiyorum. Aynı şekilde yerdeki Lego parçasına bastığımda da canım yanmıyor. Arı soktuğunda da hissetmiyorum. Sevresine kısırdığında da kaşınmıyorum. Karın ağrısı diye bir sorunum yok. Asla dişim veya başım ağrımıyor. Fakat acı hissetmiyor olmam süper kahraman olduğum anlamına gelmiyor. Diyelim ki bir doğa kampına gittim. Ağaçların arasında yürürken bir yılan beni ısırdı. Elbette hiç acı hissetmedim. Ancak yılan zehirlerse bundan etkilenirim. Hatta hayatımı dahi kaybedebilirim. Hastalığım ben 4 yaşındayken teşhis edildi. Ailem bana doğum günümde bir çift paten almıştı. Evimizin önünde kendi kendime patenle kaymayı öğreniyordum. Uzun uğraşlar sonunda dengede durmayı öğrendim. Bir süre sonra rahat bir şekilde kayabiliyordum. Ancak önemli bir sorun vardı. Henüz durmayı öğrenememiştim. Yolun kenarında küçük bir kaktüs tarlası vardı. Duramadığım için kaktüslerin içine uçtum. Yüzüme, sırtıma, kollarıma, ayaklarıma, her yerime dikenler battı. O şekilde dikenlerle eve gittim. Annemin izin günüydü. Beni görünce çığlık attı. Ben ise gülümseyerek ''Anne dışarı gelip beni izler misin artık patenle kayabiliyorum.'' dedim. Annem şaşkınlıkla ''Selin her yerine dikenler batmış canın acımıyor mu tatlım?'' diye sordu. Bilmem o ne demek anne? Canın acıyınca ne oluyor diye cevap verdim. Annem acının ne demek olduğunu bilmediğimi anlayınca daha da şaşırdı. Akşam babam geldiğinde annem ona olanları anlattı. Beni karşılarına alıp sorular sordular. Sonra da birkaç küçük test yaptılar. Annem tedirgin bir şekilde koluma bir iğne batırdı. Hiç acımadığını söylediğimde çok şaşırdılar. Annem, demek bebekken bu yüzden aşı olurken çağlamıyordun. Ağlamadığın için şaşırıyordum ama aklıma acı hissetmediğin gelmemişti dedi. Ertesi gün bu konuda uzman bir doktora gittik. Hastanede bazı testler yapıldı ve CIP hastası olduğum teşhis edildi. Bu genetik bozukluğun henüz tedavisi yok. Hastalar kendilerine dikkat ederek yaşamak zorundalar. Daha önce dediğim gibi acı aslında vücudun savunma mekanizmalarından biri. Acı hissetmediği için hayatını kaybedenler dahi olabiliyor. Hastalığım hakkında yeterince bilgi sahibi olduğunuzu düşünüyorum. Peki hastalığı beni nasıl zengin etti? Sırada bu var. Ayrıca hikayemin sonunda sizden bir konuda tavsiye rica edeceğim. Bir buçuk yıl önceydi. Büyük ziyarete gidiyorduk. Çok kötü bir kaza oldu. Arabamız yoldan çıktı ve havada üç takla attıktan sonra ormanlık alana düştü. Gözümü açtım annem ve babamın baygın olduğunu fark ettim. Ben de iyi durumda değildim. Belli ki yaralanmıştım. Ancak CIP sayesinde acı hissetmiyordum. Bu sayede 112'yi arayıp kaza geçirdiğimizi haber verebildim. Kısa süre sonra acil yardım ekibi bize ulaştı. Büyük bir kaza olduğu için televizyon ekibi de geldi. Bizi ve arabamızı çekerken benim paramediklerle rahat bir şekilde konuştuğumu görünce şaşırdılar. Muhabir, yaralısın ama çok rahat görünüyorsun. Bu nasıl mümkün olabiliyor diye sordu. Çünkü acil hissetmiyorum ben bir CIP hastasıyım cevabını verdim. TV muhabiri CIP hakkında sorular sordu acı hissetmiyor olmama çok şaşırdı. Benimle söyleşiyi bitirdikten sonra kameraya dönüp ''Sevgili seyirciler şu an bir mucizeye tanıklık ediyoruz. Bu zavallı kız kazada yaralanmış olmasına rağmen acı hissetmiyor. Daha önemlisi bu sayede 112'yi arayarak ailesinin hayatını kurtardı. O bir kahraman.'' dedi. Annem ve babam kazada benden çok daha kötü yaralanmıştı. Ancak ebeveynlerimin vücudunda pek çok kemik kırıldığı için uzun süre hastanede kaldılar. O dönemde birkaç gazeteci ve televizyoncu daha gelip benimle röportaj yaptılar.'' Bir gün dondurma alırken sıradakilerden biri ''Hey ben seni televizyonda gördüm sen acı hissetmeyen kızsın'' diyerek benimle fotoğraf çektirdi. O gün anladım ki hastalığım sayesinde küçük de olsa bir şöhretim şey olmuştu. Annem ve babam çalışmadığı için maddi sorunlarımız ortaya çıkmıştı. Ayrıca hastane masrafları her geçen gün artıyordu. Bebeğinlerime okulu bırakıp çalışmak istiyorum dedim. Şiddetle karşı çıktılar. Okulu bırakmana asla izin vermeyiz biz bir şekilde çaresini bulacağız dediler. Bir gün doktor odalarına gelmiş. ''Sigorta limitlerinizi aştınız. Artık tedaviye evinizde devam etmek zorundasınız.'' demiş. Bunu öğrendiğimde çok üzüldüm. Bütün gece ağladım. Ancak elimden hiçbir şey gelmiyordu. Ertesi sabah kapı çaldı. Açtığımda karşımda şık giyinimli iki kadın vardı. Onları içeri davet ettim. Kadınlardan biri, ''Ben Dragon Flame firmasının CEO'suyum. Biz bir acı biber markasıyız ve piyasadaki en acı biberleri üretiyoruz. Sana bir teklifimiz var.'' Acı hissetmeyen kız olarak bizim reklam filmimizde oynar mısın dediler. Bu teklif beni çok heyecanlandırdı. Hemen hastaneye gidip anneme babama danıştım. Onlar da izin verince Dragonfly firmasının reklam yüzü oldum. Firma ile bir anlaşma imzaladım ve bunun karşılığında ebeveynlerimin 10 yılda kazanabileceği parayı bir seferde kazandım. Bu sayede onların hastane masraflarını ödeyebildiğim için hastanede tedavi görmeye devam ettiler. Birkaç hafta sonra reklam filminin çekimleri yapıldı. Senaryoya göre firmanın en acı biberini yedim. Ardından da sanki ağzım yanıyormuş gibi yaptım. Bir yandan da çok acı, çok acı buna ben bile dayanamam diye bağırdım. Reklam filminin sonunda ekranda şu slogan çıktı. Dragon filminin acısını acı çekmeyen kız bile dayanamaz. Aradan 3 ay geçti. Dragon Flame'in CEO'su beni aradı. Reklam filmimiz çok beğenildi. Satışlarımız ikiye katlandı. Piyasaya yeni bir ürün çıkartıyoruz. Bunun için de yeni bir reklam filmi çekeceğiz. Bu kez sana iki kat ücret teklif ediyoruz. Kabul edersen çok seviniriz dedi. Bu harika bir fırsattı. Elbette kabul ettim. O dönemde annem ve babam iyileşip hastaneden çıkmışlardı. Reklam filminden kazandığım parayla şu an yaşadığımız evi satın aldım. Hep beraber yeni evimize taşındık. Hastalığım ikinci kez işe yaramıştı. İyi ki tabii canım annem ve babamın hayatlarını kurtarmamdı. Acı biber reklamı tüm televizyonlarda gösterildiği için meşhur oldum. Sokakta beni görenler acı çekmeyen kız diyerek beni durduruyorlar. Benimle fotoğraf çektirip sonra da bu fotoğrafları sosyal medya hesaplarında paylaşıyorlardı. Bu sayede internette tanınmaya başladım. Kendime Instagram'da ve TikTok'ta hesap açtım ve bana gelen soruları cevaplamaya başladım. En çok gelen soru, gerçekten hiç mi acı çekmiyorsun? Hikayemin başında söylediğim gibi ayda birkaç gün çalışarak inanılmaz paralar kazanıyorum. Çeşitli firmalardan sürekli reklam filmi teklifleri geliyor. Mesela önceki ay bir vitamin firmasının reklam filminde oynadım. Geçen ay Yarabanda için reklam fotoğrafları çekildi. Bu ay ise Flame'in yeni bir ürünü için reklam filmi çekeceğiz. Geçen hafta hastalığımla ilgili beklenmedik bir gelişme oldu. İngiltere'de ünlü bir üniversiteden beni arayıp davet ettiler. Bir süredir CIP üzerine araştırmalar yapıyorlarmış. Uzun uğraşlar sonucunda bir ilaç geliştirmişler. Hastalığımın tedavisi olmadığı için bugüne kadar kafam rahattı. Fakat bu seçenek ortaya çıkınca kafam karıştı. İlacın hastalığı tedavi edip etmeyeceği henüz belli değil. Dünya üstünde çok az siyah piyasası olduğu için ben ilk deneklerden biri olacağım. Eğer ilaç başarılı olursa artık ben de sizin gibi acı hissetmeye başlayacağım. Çok düşündüm ama bir türlü karar veremedim. Hastalığım tedavi olursa ben de herkes gibi acı çekmeye başlayacağım ve bu sayede vücudumu savunma mekanizması olacak. Bu tabii sağlam açısından harika bir şey. Öte yandan acı hissetmem hastalığı sayesinde çok yüksek paralar kazanıyorum. Eğer tedavi olursam acı çekmeyen kızın imanımı kaybedeceğim. Sizce ilacı deneyeyim mi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Şimdiden çok teşekkür ederim.